Merhaba Ekşi Mikrofon ailesi. Bugün insanlara yeteneklerini soruyoruz. Yeteneğiniz var mı?
Yeteneğim aslında bir sürü alanda bir şeyler yapmaya çalıştım. Resim yaptığım oldu. Şimdi piyano çalmaya başladım. Ama hiçbirinde tam olarak yetenekli miyim çok bilemiyorum. <laughs> Ama yeteneğimi hala keşfetmeye çalışıyorum diyebilirim aslında.
Hepsini teker teker deneyerek yeteneğinizi bulacaksınız.
Evet, aslında hepsini denemeye çalışmak da yetenek olabilir mi?
Evet, olabilir bu arada. Teşekkür ederim. Yeteneğiniz var mı?
Valla yeteneğim yok sanırım, bilmiyorum ya. Yani En azından kendi bakış açıma göre kendimi yeterli gördüğüm bir yeteneğim yok diyeyim yani.
Bir yeteneğiniz yok mu?
Kendimi farklı alanlarda yetiştirmek istiyorum ama çok üşengeç bir insan olduğum için hep aynı yerimde sayıyorum.
Bütün gün orada öyle yattın mı kıpırdamadan?
Yok, ne alakası var ya? Mutfağa gittim, su içtim biraz. Sonra tuvalete gittim. Bir de tuvalet ne kadar uzakta ya. O kadar uzak tuvalet olur mu ya?
O yüzden yeteneğim yok bence.
Yeteneğinizi keşfedin, her şeyi deneyin.
<laughs> Deneyeceğiz ya. Daha çok yolumuz var, bakacağız.
Teşekkürler. Bir yeteneğiniz var mı?
Çizim yeteneğim var. Dövme sanatçısıyım ben de.
Dövme, kendi dövmelerinizi kendiniz mi yaptınız?
Yani birkaç tanesini kendim yaptım ama çok da güzel olmadı. Terzi kendi söküğünü dikemez hesabı.
Güzel bir yetenek bu arada. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Peki bir yeteneğiniz var mı?
Yani hayatta kalmak bir yetenek olmuş yani Türkiye'de. İşte bir yeteneğim var ya, o kadar.
Türkiye'de hayatta kalarak.
Şimdiye kadar ama ayrılıyorum, Hırvatistan'a dönüyorum. Bay bay ama çok sevdim.
Bir yeteneğiniz var mı?
Fotoğraf çekmek.
Anne çekemedim yine.
Bir de bire çek ya, oraya, oraya bakayım çek ya.
Tövbe yarabbi tövbe. Anne.
Bir de çek ya.
Güzel fotoğraf çekiyor musun? Eğitim aldınız bunun için?
Tamamen görsel bir şey, zekam var herhalde, o yüzden onunla ilgilenen.
Hobi olarak mı yapıyorsunuz?
E, eskiden daha şeydim aslında bu konuda, yani yeteneğim daha fazla. Şu an biraz körelttim kendimi ne yazık ki. Sistemsel sorunlar yüzünden, böyle biraz hayat şartları yüzünden. Ama seviyorum çekmesini, çok seviyorum o yüzden belki de.
Peki, telefonla mı kamerayla mı çekiyorsunuz?
Fotoğraf makinesiyle, evet.
Çok güzel. Teşekkür ederim. Yeteneğiniz var mı?
Yok.
Yok mu yeteneğiniz? Bence şive yapmak bir yetenek.
Yok yani normal her Karadenizli'nin konuştuğu gibi normal.
Ben yapamıyorum.
Ya neden olabilir? Ya orada yetişmediğiniz için olabilir. Ya çok kitap okuyorsanız onun için olabilir. Ya aksanla alakalı. Bende de fazla yok ama ara ara kayıyor.
Biraz yapabilir misin?
Ne, ne konuşayım mesela, ne diyeyim?
Şey, abi göl yapay mı?
Bir şey soracağım ya. Trabzon'da uzun göl var ya. Hı. Yapay mı?
Niye yapay? Bak bak şöyle yapalım. Şunu diyebilir misiniz? Anlam anlarım ama kavrama kavrayamayırım.
Anlama anlarım ama kavrama kavramayırım. Ama ben Trabzonluyum.
Ama yapaysın işte. Mesela bu adam yapsın, yapamaz onu.
Biraz da öyle, tamam. Teşekkür ederim. Yeteneğiniz var mı?
Yeteneğim var mı?
Ben size soruyorum. Benim yeteneğim var mı?
İyi araba kullanırım. Çok iyi araba kullanırım.
Yanlış anlamayın, bir kadın için çok büyük bir yetenek iyi, iyi araba kullanmak.
Çok iyi araba kullanırım.
Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz.
Peki hepsini aynı anda basınca ne olur?
Ekran görüntüsü alır.
Nasıl yani?
Şuna.
İn arabadan!
Çok güzel.
Yani bunu şey olarak söylemiyorum. Tabii herkes kendine göre iyi kullanıyordur ama çok iyi araba.
Ben kullanmıyorum. Ben çok kötüyüm.
Geliştirirsiniz zamanla.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek.
Bir yeteneğiniz var mı?
Çok iyi saç boyarım, çok iyi yemek yaparım.
Saçınızı kendiniz mi boyadınız?
Evet, daha yeni boyadım.
Çok güzel. Yemek eğitim aldınız mı yoksa doğuştan gelen bir yetenek mi?
Yok, eğitim almadım. Böyle kendim yapa yapa öğrendim. Her çeşit yaparım. Zeytinyağlı yaparım, makarna yaparım, tatlı yaparım, börek yaparım. Ne isterseniz yaparım.
Tam bir ev hanımı.
Evet, evlenilecek değil, evlenilecek kızım arkadaşlar.
Teşekkür ederim bu bilgi için de.
Rica ederim. Görüşürüz.
Bir yeteneğiniz var mı?
Bir yeteneğim var mı? Çok güzel soru. Arkadaşlarıma sorabilirim. Şarkı söylemek diyorlar. <laughs>
Söyleyebiliyor musunuz? Sesiniz güzel.
Ama çok güzel olduğunu düşünmüyorum sesimin.
Birazcık deneyin.
<laughs> Ne söyleyeyim?
Bizi şenlendirin, eğlendirin.
Ay söylemem ki öyle şimdi.
Böyle bir şey.
Hiç aklıma gelmedi şu an. Popüler ne söyleyebilirim şarkı? Siz bana bir şarkı söyleyin, ben onu <laughs> söyleyeyim falan.
Ben son zamanlarda onu dinliyorum. Aşk kırıntılarını sürekli.
Aşk kırıntısıyla doymaktansa.
Tek başıma aç kalırım bu hayatta. Paylaşacak bir şey artık yoksa. Bir erkekle bir kadın arasında.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok güzel sesin var. Çok teşekkür ederim. Bir yeteneğiniz var mı?
Yani bir yetenek midir bilmiyorum ama çok iyi organizasyon yaparım. Yani bir yere gideceği zaman işte her ince ayrıntısına kadar düşünebilirim.
Her şeyi siz planlıyorsunuz o zaman.
Aynen, her şeyi ben planlıyorum.
Bayağı güzel bir yetenek bu arada. Çok teşekkür ederim.
Yani yetenek sayılırsa.
Yetenek bu arada kimse hani adam akıllı herkes yapamıyor bunu. Kimse adı şey yapamaz, düzgün plan yapamaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir yeteneğiniz var mı?
Yani yeteneğim, yetenek öyle özel bir yeteneğim yok ama hani sosyalim, insan ilişkilerinde yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Sen de ne tatlı dilliymişsin öyle, yılanı deliğinden çıkarıyorsun.
Sultan Hanımcığım, insan ilişkileri bizim işimiz.
Senin ilişkilerinde.
Ama yani biz böyle bir yere varamayız.
Ama böyle belirli bir nokta atışı yapabileceğim bir yeteneğim yok. Ya hiç yoğunlaşmadım.
Teşekkür ederiz.